Kurtarıcı arabası geldi. Gidemez mi? Yok yok, kurtarıcı araba gelmişti.
Yoğun kar yağışı nedeniyle Kuşyuvası yolu trafiğe kapandı. Ülkemizin tamamında etkili olan soğuk hava yüksek kesimlerde kar sahilde ise şiddetli yağmuru beraberinde getirdi. Yoğun kar yağışı nedeniyle Alanya Karaman Karayolu'nun Kuşyuvası mevkiinde yolu kapattı. Kar yağışı ile birlikte karayolları ekiplerinin bölgede başlattığı çalışmaya Antalya Büyükşehir Belediyesi Kırsal Alan ekipleri de yardım ediyor. Ancak bölgeye araçlarıyla giden vatandaşlar çalışmaların aksamasına yol açıyor. Yetkililer çalışmaların aksamaması için vatandaşların Kuşyuvası mevkiine gelmemelerini istedi. Yolun ulaşıma açılması için ekipler yoğun bir şekilde çalışıyor.